Ormanda doksan dokuz gece oyununda tek başıma bir günde neleri atlattım, neler yaşadım ve ne hale geldim. Evet arkadaşlar, şimdi girdik başladık. Ee, kampçı şeyi takılı, rolü takılı bende. Şimdi hemen arkadaşlar odun keserek başlıyoruz klasik olarak. Arkadaşlar videonun seyir zevkini bozmamak için ve canınızın sıkılmaması için böyle boş sahneleri bu şekilde hızlandıracağım ve aralarda konuşmaya gireceğim. Ben arkada odun kasarken sen hemen aşağıdan videoyu beğenip hype puanı bırakıp abone olursan çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar çocukları hemen kurtarmayacağım. Ee, çünkü ilk başta bir base adam akıllı yapmam gerekiyor. Daha yeni bir tane video çektim arkadaşlar. iki saat boyunca yetmiş sekizinci gündeydim. Saçma sapan öldüm. Hatta üşenmezsem de videosunu şu anda koyarım buraya nasıl öldüğümün. Hop. Hayır. Vurma. Hayır lan, hayır, bir canımız. Bir canımız kaldı arkadaşlar, öldüğümüz yere bak, pusmuş buraya ya. Böyle bir şey yok ya, böyle bir şey yok. O yüzden ilk başta çocukları kurtarmayacağım ki günler hızlı geçmesin ve çok daha büyük ve çok daha güzel şeyler yapabilelim diye. Günler hızlıca geçmeyeceğim o şekilde yani. Şimdi bizim e, baltayı bir güçlendirmemiz lazım. Ondan sonra da çuval lazım. Tabi ondan önce hemen şöyle birazcık daha ateşin seviyesini artırsak iyi olacak. Şimdi hemen hiç vakit kaybetmeden tohumları ekelim şuraya arkadaşlar. Şu tavşan ayağını da alalım. İlk tüccar geldiğinde de direkt tavşan ayağıyla şey yapalım. Şimdi hemen şurada odunlar var hazırda. Onlara bir konalım arkadaşlar. Oh. Şimdi bir tane daha bir seviye daha açtığımda full odun kasmaya çalışacağım. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Yanımızda geyik. Hiç problem değil. Bu niye saldırmıyor? İlk gece olduğu için mi saldırmıyor bu? Anlamadım ki. Merhaba kardeşim. Şşt. Şşt. Hadi lan.
Neye bakıyorsun Emre?
Hoyt. Lan. Şaka yaptım. Kaçtı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen bir sandığı açalım. Bundan şey istiyorum. Çuval istiyorum ya da iyi balta istiyorum. Şu anlık mızrak istemiyorum. Çok güzel. Mükemmelsin. Gerçekten istediğimi verdi arkadaşlar. Ateş seviyemizde dörde ulaştı. Tavşan ayağı istiyorsun. Al kardeşim, hemen sana bir tavşan ayağını verelim şunu arkadaşlar hızlıca. Tabii ki de iyi balta. Bir de arkadaşlar e, yemek sorununu çözmek için hemen şey yapacağım buraya. Hemen bir tarla yapacağım böyle. Tarlanın üstüne hemen tencere atacağız. Yemek sorununu direkt çözeceğiz yani. Bir tane kurt, kurt kürkü lazım. Bana kürk ver. Kürk istiyorum. Ver kardeşim, vermiyor. Vermiş, tamam. Tamam, kürkümüzü aldık hemen. Buradan kürkü de şöyle sana verelim. Mızrak almam mantıklı gibi geldi bana arkadaşlar. O yüzden mızrağı seçtim.
Bir de arkadaşlar periyle çiçekle takas yapmam lazım. Biberleri açmam lazım haritada hızlı dolanabilmek için. Onu da ne kadar hızlı yaparsak bizim için o kadar iyi olacak. Bir de bizim vida kasmamız da gerekecek. Sadece odun kasarak olmaz. Çünkü bir seviye daha atlatmamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bakalım hemen. Şu anlık bir seviye daha atlatsak yeter de yine bir iki seviye atlatmamız gerekecek. Lan dur lan. Arkadaşlar bir, bir tık bir tık korktum. Dalmıştım da. Oo, mis mis. Yağıyor yağıyor. Şöyle hemen bir yüz odun kastık şimdiden arkadaşlar. Dördüncü gündeyiz daha. Tık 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 tık. Hemen şu tohumları ekelim. Lan nereye geliyorsun? Yürü git. Bu niye içeri girdi arkadaşlar? Ben böyle bir şey görmedim daha önce. Allah Allah. Merhaba kardeşim. Şöyle bayıl sen. Sen de bayıl. Tamam. Hemen şu mücevheri bir eritelim şurada. Hemen tezgahımızı geliştirelim arkadaşlar. Şuradan hemen bir tencere içinde bir on vida lazım. Biz yine de şimdiden şu çiftliğimizi bir yapalım. Hatta çiftliğin iki tane aldım da. üç, üç tane almışım pardon. Tamamdır. Şunu hemen açalım şu sandığı. Ne çıkacak içinden? Daha iyi bir çuval çık. Hadi bakayım. Elmas çıktı. Olur. Lan, lan çok korktum lan. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Bildiğin jumpscare gibi geldi ya arkadaşlar. Dur kardeşim. Gelme. Tiplere bak ya. Aç kurtlara bak. Aç tiplere bak ya. Hop. Dur kardeşim. Lan onu durdurmaya çalışırken canıma bak. Dur dur dur. Ya ev ne kadar uzakta. Hayır buradan ölemem ya. Yok yok ölmedik arkadaşlar. Hadi yürü git kardeşim işine. Hadi yürü git. Saçma sapan işler. Heinkel gibi saçma sapan ölmek hiç istemiyorum. Bir vidamız var. Bakalım kaç olacak. Hop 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 hop. Oh, on yedi tane oldu. Hemen şuradan yakıt kabını atalım. Kömürü de at. Evet, bir gün daha geçmiş bulunmakta. Şimdi bakalım tencere yapmamız lazım. Aynen öyle, tencere yap kardeşim direkt. Şu şekil.
Buradan yemeklerimizi de güzelce yapalım arkadaşlar. Şu ağaçlar da büyüyor. Biraz da büyümüş hatta. Büyüyenleri keselim şimdiden. Hatta arkadaşlar burayı biraz düzenli tutalım. Buraya bir raf yapayım ben. Tam şuraya da yemekleri koyarız. Şu şekilde ya. Şöyle. Aynen. Diğer rafı da şöyle bir yan yerleştirelim. Tamam. Bunları yerlerine koyalım şöyle. on numara gerçekten. Düzen önemli arkadaşlar. Base'de düzen çok önemli. Şimdi yemek sıkıntısını çözdüğümüze göre ağacımız da buradan geliyor. Bizim şu anlık tek sıkıntımız vida. Vidayı da dolaşarak toplamamız gerekiyor tabii ki de. Gece yaklaşıyor da yaklaşıyor. Bir sıkıntı var mı? Yok ama bu kurt niye? Bu kurt niye sırtında tavşanı taşıyor arkadaşlar? Ben bunu merak ettim şu anda. A- Dur kardeşim. Ben onu deyince bıraktı yalnız, fark ettiniz mi bilmiyorum. Yanında bir tane daha ev var, ona da gireriz hızlıca. Ee, sandalyeleri falan her şeyi alacağım. Varsa bakalım. Dur kardeşim. Şuradan radyoyu alalım. Şu sandığı açalım. Sandıktan tabanca zaten var bizde kardeşim, anladın mı? Mermisi işimize yarar mı? Yarar. Şu gidelim bir ateşi bir harlayalım artık. Şöyle tamam. Hemen şu vidaları da atalım. on yedi vidamız oldu. Biyoyakıta mı geçsem yoksa biyoyakıtı hiç uğraşmayıp petrolü mü yapsam ya? Biz biyoyakıta geçelim arkadaşlar. Biyoyakıt. İlk başta bir biyoyakıta geçelim yani. Şöyle. Aynen bu şekil. Şurada bir acıkmışız, hemen buradan bir yemeğimizi yiyelim. Oh. Önce şu okçuyu öldüreceğim. Hemen. Aynen. Ondan sonrası basit. Şu şekil. Yok oluyorlar basitçe. Oo, tüm ağaçlar büyümüş. Güzel oldu. Şimdi şu ağaçları kıralım arkadaşlar. Sonra bir yavaştan bir ateşi bir seviye daha yükseltsek iyi olacak aslında ya. Oh.
Arkadaşlar burada hızlıca odunları kesiyorum. Ondan sonra yemekleri yapıyorum ve yeniden odunları ekiyorum.
Şöyle bir yavaştan duvarlarda biz çekmeye başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir duvarları yapalım abi. Tamam. Şimdi evin girişi şurası olsa güzel olur. Çünkü orası biraz açık. Evin girişi bu taraf olacak. Şuradan atmaya başlayalım. Şu şekilde yapalım. Aynen şu şekilde bir şey yaptım arkadaşlar şimdilik. Şu çiçekleri de bir toplayalım. Sonra bir periye gidelim bakalım kaç çiçeğimiz var. Gerçi çiçeğimiz burada yazıyor. İlk şeyi açmamıza, ilk tohum kutusunu almamıza büyük ihtimalle derken baykuş tam çiçekçinin üstüne kondu arkadaşlar. Bu yakışmadı bu.
Arkadaşlar burada dolaşıyorum, ufak bir loot yapıyorum. Sonra biraz daha odun kasıyorum. Burada odunların kısmından içeriye geçebilmek için dışarıya ahşap raf yapıyorum. Onun üstüne atlayıp içeriye atlıyorum direkt. Sonra tarla yeterli gelmiyor. Biraz daha tarla yapıp direkt koyuyorum arkadaşlar bu şekilde.
Şöyle yana da yaptık. Bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda gitmediğimiz yerlere gidelim. Sandığı... Ana! Lan hayır hayır. Hayır. Şu sandığı bir aç. Ay. Tamam. Arkadaşlar hemen hiç uğraşmadan şuradaki elemanı şöyle şöyle kesiyoruz. Sonrasında çok basitçe şöyle mızrakla. Tamam. Diyorum ya. Umarım yarıyordur. Oo, oo. Yaramıyor gibi. Neyse. Neyse bunu keselim ge- gelmişken. Belki kürkü düşer. Ayı kürk istiyor çünkü bir yerden sonra şey. Hadi ya. Kürk düşsün ya. Boşuna mı o kadar mermi harcadım ya? Ya da istiyorum şu anlık alayım. Başka bir şey alacak olursak atarız.
Arkadaşlar burada geyikten kaçıp base'e geliyorum. Sonra biyoyakıtlar alıp kamp ateşini full seviye yapmaya çalışıyorum.
Şöyle hemen altıncı seviyeye geçtik arkadaşlar. on numara. Şu kamp ateşine bakar mısın ya? Şu kamp ateşinin güzelliğine bak ya. Lan ne bayıldın? Arkadaşlar adam bayıldı. Neyse dev çuval alalım ya. Güçlü el fenerine gerek yok gibi. Dev çuval hepsinden iyidir. Al kardeşim. Bir de bu uzay şeyi var. Bu ne yapar? Bu ne işe yarar? Bakalım bir. Orada harbiden bunun ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Bizi bir anda kaçırmasın. Şunları al al al. Oh. Nereye gidiyoruz? O sandık var. Atla. Hadi hadi hadi. Yoksa Raygun verecek. Gerçekten Raygun verdi. Ya tabanca ne kardeşim? Kaleyi bitireceğim ya. Kaleyi şu anda gireceğim, bitireceğim. Gece olacak büyük ihtimalle yakın zamanda ama. Mızrak çıktı. Şu anda bir kaleye girip bitireceğim artık. Zamanı geldi bunun.
Arkadaşlar üstün savaş yeteneklerimle sağ sol çapraz vuruşlarımla kaleyi baştan aşağı yok ediyorum.
Açıldı arkadaşlar. Bakalım sandıklardan neler çıkacak. Öncelikle şu şeyleri alalım. Kültist deneyi al abi. Al şu şunu da al bir daha. Of, şu sandığı bir açalım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Of, bu ne? Bu ne arkadaşlar? <laughs> Böyle bir kalkan mı geldi? Ne diyorsun ya? Çok iyi. De bu kalkan harbi her şeyden korur gibi ya. Bir geyikten korumaz herhalde de. Hadi.
Hop. Bu sandıktan hep elmas çıkıyor sanırım ya. Aynen. Oh, şöyle alalım elmasları.
Arkadaşlar kaleyi temizledikten sonra eve geliyorum. Eve geldikten sonra evin içini düzenliyorum. Yeni lootları boşaltıyorum. Sonra kültistler basıyor. Onları kesiyorum. Sonra biraz daha odun kasıyorum. Ve aklıma bir tuzak fikri geliyor.
Vidalarla şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu e, girişe böyle bir tuzak yapacağım. Bayağı bir ayı tuzağı yapacağım aslında. Ben zaten şu yandan zıplayarak girebiliyorum. Buradan da zıplayarak çıkıyorum. Şöyle yapsak mesela ayı tuzağı. Tık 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 yapsak ya, anladın mı? Şöyle mis. Şuradan başlasak. Şurayı biraz kısaltmamız lazım ama. Şöyle kısaltalım. Şöyle bir girişimiz var arkadaşlar. Bu girişe de basitçe şöyle tuzakları yerleştirirsek. on iki. Biz buradan girmeyeceğiz zaten. Şu şekilde tuzakları yerleştirirsek yani on numara bir şey olmuş olur. Şuradan atlayalım. Böyle garip bir tuzak yapılıyordu. O tuzakçıyla mı yapılıyor acaba? Sadece tuzakçıyla yapılıyordu sanırım arkadaşlar. Bir dahaki bölümde tuzakçı olurum büyük ihtimalle. Az daha oradan çıkıyordum arkadaşlar. Yakışmaz, hiç hoş olmaz. <laughs> Güzel bir sandık var burada arkadaşlar. Bayağı güzel gözüküyor, bilmiyorum. İçine ne çıkacak acaba? Elmas olur. Yakışır. Şöyle girmedik hiç diyebiliyorum. Gelme. Lan yürü git bak. Şu an ölemem. O tüfek geldi. Ya bak kardeşimsin, kardeşimsin. Kurt musun nesin? Şuradan şu sandığı da açalım. Aha yine tüfek mermisi. Lan bu buradan bir şey yapabilir mi? Yapamaz umarım. Şu tipe bakın <laughs> arkadaşlar. Eşeğin tipine bakın şunun ya. Petrol varili al kardeşim. Lan nereden geliyorsun da? Doğuyor içeride, doğuyor. Tipe bak tipe. Hemen şuradan şunu al, şunu al. Alamadım, fan alamadım. Şunu al. Bir şey de bıraktık orada da neyse. Hiç sıkıntı yok. Hallediyoruz, hiç sıkıntı yok. Tüfekle şöyle. Gel gel, kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun lan? Aa! Yıldırım çarptı arkadaşlar kafamıza. Kafamıza yıldırım çarptı. Gökyüzüne bakmamız lazım. Bir yandan da şunu kesmemiz lazım. Canımız da az. Gece de oluyor. Sınırları zorluyorum bakalım. Umarım ölmem. Atla şunu. Ya yağmur dur kardeşim ya. Bak tamam, oraya çarpıyor. Sıkıntı yok. Hadi öleceksin. Lan! Öl artık. Tamam. Ya gerçekten çıkmadın mı ya? Yap. Hop. Yıldırım çubuğu. Bunu şuraya çarptır kardeşim. Şunları yeniden ayarlayalım. Hop dur kardeşim. Geçme. Şimdi biz senden neler alabiliriz? Bu ne? Oo, on numara, bunu al.
Bunu aldık. Ne oldu? Bu da güzel gider. İki tane şundan alalım. Şu girişe bu güzel gider bak. Hatta şöyle alalım aynen. Bu da güzel gider. Çit, bu çit de çok hoşuma gitti. Yani her şey hoşuma gidiyor şu anda arkadaşlar. Bunlardan da al. Bunlardan da al. Of of. Bundan bayağı al. Şundan köşelere bir şeklinde bakayım. Yok be. Bunu al. Al bunu bir tane daha. Şundan da aldık mı tamam, bitirdik arkadaşlar. Tüm parayı. Arkadaşlar şimdi bakın şuraya koltuğu attın şöyle, tamam mı? Mis gibi bak. Buraya değil attın. Buraya buraya. Şuraya koltuğu attın mis gibi. Of. Bunun bir de karşısına attın. Şu şekil. Bunun ortasına geldin. Bu ne kanka? Bunu geldin. Bunun ortasına verdin. Kardeşim tamam mı?
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be.
Geyik bu gece açmış. Arkadaşlar mekan şu şekil oldu. Yani bence güzeldi. Bayağı bir uğraştık yaptık. Evet, bu gördüğünüz gibi tavşan da bayıldı şuraya. yirmi ikinci gündeyiz. Hiçbir çocuk falan kurtarmadık. Sadece mekan yapmaya özen gösterdim. Ya birazcık da tabii etrafta bir şeyler yaptık. Odur budur. Yani loot da yaptık tabii ki de. Ama bu kadar oldu. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. İstekleriniz varsa abi şöyle yap böyle yap veya ne bileyim video fikri istekleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.